Arkadaşlar, size iyi bir haberim var. Bakın, size göstereyim. Bakın. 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 otuz Ağustos Cuma günü otuz Ağustos çizgi filmler geri döndü. Artık otuz Ağustos çizgi filmleri izleyeceğim. Özellikle Elif ve arkadaşlarını. Ama bazı bölümlerini izlemeyeceğim. Aslan'ı izleyeceğim. Bir de şey göstereyim. Bir de gördüğünüz gibi ee, otuz Ağustos'ta Cumartesi günü de, e, Elif ve arkadaşları gelmiş otuz Ağustos'a. Zafer Bayramı yani. Dedektif Raptor yayından kaldırıldı. Artık bir daha Dedektif Raptor inşallah geri gelmez. Bir daha geri gelmesin Dedektif Raptor geri. Her bir de şey göstereyim arkadaşlar. Bir de gördüğünüz gibi bir de öbür aslanın otuz Ağustos'u da gelmiş. Yani geri geldiler. otuz Ağustos çizgi filmler geri geldi. Heyecanlandım ve sevindim. otuz Ağustos çizgi filmi geri geldi. Arkadaşlar, hoşça kalın ve bay bay. Bakın saati gösteriyorum.
on bir kırkta başlıyor Aslan. Bir de on dört yirmide başlıyor Elif ve arkadaşları. Bir de on altı otuz beşte de başlıyor Aslan. Ama Aslan geceleri oynuyor hafta sonu ama T R T Çocuk yayında hafta sonu olmuş. Trafik Tayfa neden istediniz ya? Aslan otuz Ağustos'a geldi ama otuz bir Ağustos'ta geceleri ol, yap oynasın ama tra ama Trafik Tayfa daha iyi. Hoşça kalın ve bay bay.